Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Un aplauso pa' mami y papi, porque en verdad rompieron.
<laughs> Çok garip hissediyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trabzon hurmasından puding yapacağız. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Önce bir deneme amaçlı çok az yapacağım. Böyle bir çay bardağı kadar süt yeter diye düşünüyorum. Çünkü ben az yapacağım arkadaşlar. Şimdi beğenmem falan. Hiç gerek yok yani riske girmeye. Sonra zaten blender markası gözükmesin diye göstermiyorum. Bal ve kakao. Bu kadar. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi ben bunu nasıl oraya, onun içine koyacağım. Bunun içine koyacağım. Arkadaşlar sadece içine. İnşallah düşerse içi. Bugün. Slöp diye ses geldi. Allah da beni kahretsin. İçine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi. Olduğunu düşünmekteyim. Şimdi bunu tadına bir bakacağım. Güzel gözüküyor. Ve kıvamı tam puding gibi. Kokusu bir garip. E. O niye böyle biraz garip duruyor? Şimdi bunları buzdolabına koyacağım. Geleceğim sonra. İnşallah tadı da görüntüsü kadar güzeldir. Anne çok kötü. Çok kötü. Sakın denemeyin, çok kötü. Annem deniyor arkadaşlar.
Kıvam olarak kötü durmuyor.
Ne var bunun içinde?
Arkadaşlar bardak kırdım. Allah beni kahretsin. Anne bu arada ben sana bir tane bardağını kırdım dün ya.
Gördüm.
Nasıl gördün? Ha, çöpte gördüm.
Yani şuramın altında bir şey koymuşum.
Zaten kaldırırken çok garip duruyor.
Taşı. Taşıyormuş.
Bunu niye paylaşmış?
Niye çadır attın story'yi?
O çadır benim hayalim. O çadır benim hayalim. Öyle bir çadırda yatmak, içeride sobalı böyle, üşümemek gece o çadırda.
Ha?
Elinden düşürmüyor. Ne zaman bezecek acaba?
Burada karnabaharlarımız var. Şöyle bir aşağı indirip göstereyim. Burada karnabaharlarımız var. Bir, bir tane de kavanoz aldık. Arkadaşlar kavanoz değişikliğine gidiyoruz. Şu küçüğü koyalım. Kendi yiyeceğimi koyuyordum aslında.
Ya çok da acı olmasın da yani. Arkadaşlar şimdi nohut attım içe. <laughs> Nohut atmak inanılmaz yani. Ne bileyim garip geldi şu an. Sen hiç nohut atıyor muydun?
Kızım nohut onu mayalandırıyor. Atıyor. Nohut onu mayalandırıyor, anladın mı? Oradaki amaç o.
Hmm.
Ufak bilgi. Sıcak sıcak. Ha, üstüne de soğuk.
Arkadaşlar kaşlarımı aldırdım. Yemin ederim yüzüm aydınlandı. Pardon.
Ay şunlar ne çok güzel. Baksana. Arkadaşlar taksi bulamadık. <laughs> Yürüyoruz.
Ya taksi bulamadık arkadaş. Portakal aldım. Portakallı kurabiye yapacağım. Sadece sürekli bir şey yapıyorum. Trabzon hurmasıyla puding yaptım. Çok kötü oldu. Sakın yapmayın. <laughs> Ondan sonra turşu yaptık. Turşumuz daha hazır değil. O yüzden nasıl olduğuna bakamıyoruz. Bugün de portakallı çubuk kurabiye yapıyoruz. Şimdi portakallı rendeleyelim. Sonra yarım su bardağı şeker ekliyoruz. Şimdi tereyağının eritilmesini bekliyorum. Onu koyacağım. Bir tarifte eritilmemiş yazıyordu. Bir tarifte eritilmiş yazıyordu. O yüzden eritiyoruz şimdi. Şimdi bunu karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz içeyim. Elim. Siz daha geniş bir kap tercih edin arkadaşlar. Eliniz büyükse. Şimdi arkadaşlar e, hamurumuz hazır. Böyle açacağız ve keseceğiz. Sonra da dolaba atacağız, dinlendireceğiz. Evet, merdanemize bakın. Biri bana bir şey yaptığında alabul çıkartma vereceğim. Ve buna üç yüz lira mı vereceksin? iki yüz doksan. Ne kadar bu?
Saç mı o?
Evet. Arkadaşlar Ela makyajını çıkarttı. <laughs> Buna <laughs> Arkadaşlar Ela makyajsız hali. İlk defa görenler beğensin.